Finlandiya nasıl bir yer? Finler nasıl insanlar? Finlandiya'da hayat pahalı mı? Sosyal hayat nasıl? Finlandiya okumak veya çalışmak için harika bir yer. Buraya gelmek istiyorsanız bu bilgiler kesinlikle işinize yarayacak. Finlandiya çok sakin bir memleket. Buraya geldim, huzuru buldum. Burada hiç kimse acele etmiyor. İlk geldiğinizde yaptırdığınız nüfus sistemi ve kela kaydınız biraz uzun sürebilir. Çalışan biriyseniz çok şanslısınız. Sizin için süreç birazcık daha hızlı. Ancak eşiniz ve çocuğunuz için süreç oldukça yavaş. Online banka girişiniz olmadan zaten bir hayaletsiniz. Hepsi olacak ancak zamanla. Finlandiya çok sessiz bir memleket. İstediğiniz gibi yaşayın ama bunu mümkünse sessiz yapın. Ses çıkarttığınız anda gözler size döner. Sessizseniz Helsinki merkezde hava 3 dereceyken boxer'la koşun, kimse dönüp bakmaz. Herhangi bir ana yoldan 5 dakika uzaklaştığınızda kendinizi bir ormanda ya da koruda bulursunuz. Şehir merkezlerinde ise parklarda. Bu yürüyüş ve koşu yapmak için harika bir fırsattır. Koşmak bana harika geldi. Her yerde yürüyüş ya da koşu yapan birileri var. Bu sizi de motive edecek. Ülke dümdüz, yokuş diye bir şey neredeyse yok. Her yerde bisiklet sürebilirsiniz. Her tabela iki dilde yazılır. Fince ve İsveççe. İlk başlarda kafa karıştırıcı ama sonra dilleri ayırt etmeye başlarsınız. Türkçe biliyorsanız Fince öğrenmek çok basit. Öğrenmeye hemen bugün başlayın. Kesinlikle başarılı olacaksınız. İş hayatında ve genel olarak sosyal yaşamda söz senettir. Bir şeyi yapacağım derseniz yapmanız beklenir. Aynı şekilde siz de size verilen sözün tutulmasını beklersiniz. Bir keresinde bir şey almak için masaya nakit parayı koydum. Satıcı ne kadar var diye sordu. Miktarı söyleyince saymadan alıp kasaya koydu. Şahsen yolda bulsam sayarım. Finler şaşılacak seviyede alçak gönüllü insanlar. Umulmadık anlarda insanların çok farklı özellik ve meziyetlerini öğrenebilirsiniz. Ülkenin orta ve kuzeyine gittikçe küçük şehirlerin merkezleri küçülür, insan sayısı daha da azalır. Çalışan kesim güneyde kümelendiğinden tatil dönemlerinde kafa dinlemek için Lapland'e ya da Orta Finlandiya'daki memleketlerine giderler ki oraların hiçliğin ortası olduğuna yemin edebilirim. Gidip fotoğrafını çekip ispat da edebilirim. Kışın erken çöken karanlıktan çok yazın doğru düzgün kararmayan hava daha kötü etkiliyor. Helsinki'deki çoğu arsa belediyenin, evi satın alsanız bile arsaya kira ödemeye devam ediyorsunuz. Toprak önemli. Şahsen Tampere'yi şehir olarak Helsinki'den daha çok beğenmiştim. Ama işçi sınıfı şehri olduğundan mı, daha başka bir sosyal kültürel hikayeden mi bilmiyorum. Buralarla ilgili bir makara söz konusu. Anladığım gün taşlar oturacak.
Bir hizmet aldıysanız fatura evinize sonradan postayla gelir. Barkodla okutur ödersiniz. Postalar önemli. Araba alım satımı anlaşma üzerine online sistem üzerinden yapılır. Noter vesaire yok. Kışın uygun lastikleri takmadan 100 metre gidemezsiniz. Zaten yasak. Kar her yeri örttüğünde sizin sokağınız ya da caddeniz temizlenene kadar 1-2 gün geçebilir. Devlet ve belediye ile ilgili hizmet, ceza ve harç gibi ödemelerinizin birçoğu gelirinize bağlıdır. Sigara inanılmaz pahalı. Marlboro 10 euro. Zaten içen de çok yok. Yüksek vergili ürün alışverişi yapılacaksa feribota atlayıp Tallinn'e gidilir. Benzin, alkol, sigara limit dahili ne varsa yüklenir gelinir. AB içerisi olmasına rağmen sınır polisi feribot çıkışı 3-5 sıra arabayı kontrole çeker. Sınır önemli. Kaynağı belli olmayan parayı sisteme sokmak, bankaya yatırmak ya da bir şeyler satın almak imkansızdır. Finlandiya'da herkes spor yapar. Herhangi bir spor yapmadan bu coğrafyaya ve topluluğa ayak uyduramazsınız. <clears throat> Sokaklar, çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve geri kalan herkes için günün her saati güvenli. Bunun sebebi her tarafta polis ya da güvenlik olması değil, genelde bir vukuat olmaması. Şu ana kadar gördüğüm sokak hayvanları bizim sokakta yaşayan tavşan ailesi ve ilerideki koruda bulunan sincaplar. Köpek sahiplenme ise oldukça yaygın. Fin sessizliği diye bir şey var. Bir Finle toplantı ya da sohbet sonrası sessizce konuşmadan dakikalarca oturabilirsiniz ve bu gayet normal bir şeydir. Okul öncesi eğitim ve ilkokul ilk senesinde sonrasıyla ilgili bilgim henüz yok. En önemli şey çocukların oyun oynaması. Gerisi bir şekilde öğretilir diye bakıyorlar. Liseye kadar çocukların asla ve asla Türkiye'deki gibi bir sınav derdi yok. Çocuklar mutlu mesut üniversiteye gidiyorlar. Harika bir eğitim sistemleri var. Geçen sene bizim kızın sınıfı hep beraber okul bahçesinde buzları kazıyarak kar yığınının eriyip akacağı kanalları yaptılar bir hafta boyunca. Öğretmeni bu oyunun kendi çocukluğunda da en sevdiği oyun olduğunu anlattı. Fin mutfağı diye bir şey yok. Herhangi lezzetli bir yemeği de yok. Şirkete gittiğim günlerde öğle yemeklerinde bu konuda biraz kabalaşabiliyorum. Marketlerde 2.6 euro olan İspanyol salatalığı yerine 4.6 euro olan Fin salatalığı alınır. Fin üretimi olan her şey önceliklidir. Göçmenlerin birçoğu köyünde nasıl yaşıyorsa burada da aynı kurnazlıkla yaşamaya devam ediyor. Uyuma bu kadar direnme gerçekten büyük irade. Devletin 40 yaş altı ilk kez ev alanlara çok güzel bir yardımı var. Kiralar mortgage ödemesinden daha pahalı. Kütüphaneler birçok işinizi belirli bir yere kadar ücretsiz yapabileceğiniz sosyal alanlar. Oodi zaten büyük bir ev gibi.